Vay vay vay. Sabah siftahımız bu minik kuştan çıkacak demek ki.
İmdat! İmdat!
Bağırma, bağırma. Bağırma. Dinime imanıma delik deşik ederim seni. Hı, bağırma.
Vermeyeceğim.
Aferin. Bak uslu kız söz de dinliyor. Aferin kız. Ver lan şimdi çanta, telefon, cüzdan ne varsa.
Bağırma dedim. Bağırmak yok. Çıkart.
Çıkar. Şş.
Lütfen. Lütfen telefonuma ve parama çok ihtiyacım var lütfen.
Bize ne lan ihtiyacın varsa. Bana bak. Senin yüzünü öyle bir çizer ki Allah'ıma kitabıma hiçbir Allah'ın kulu seni tanıyamaz. Ver şunu. Ver.
Hadi çıkart, hadi çıkart.
Çantamı verince bırakacak mısınız beni?
Bir bakacağız içinde ne var ona göre bırakacağız tabii.
Oo. Bak burada ne varmış.
Bana bak. Ölürüm de vermem onu, anlıyor musun? Abimin hatırası o. Bırak.
Bağırma. Bağırma dedim, bağırma. Ne oluyor lan?
Gel lan gel.
Korkma, korkma. Korkma, geçti. Bitti, sakin. Geçti.
Siz kimsiniz?
İşte ben işe gidiyordum. Seni gördüm. Sonra bu tipler musallat olunca.
Teşekkür ederim. Tam zamanında yetiştiniz gerçekten.
Ne demek kızım? Lafım olur. Yardım etmeyecektim de ne yapacaktım? Sen iyi misin?
Ha? İyi, iyi. Ne olacak onlar peki?
Sen merak etme onları. Ben karakola veririm. Sen işine bak. Tamam.
Hı hı.
Hadi.
Alo. Bu saatte arıyorum ama. Önemli bir gelişme olursa haberim olsun demiştiniz ya. Ha, Serra az önce işe giderken. Evet, bu saatte gidiyor işe.
Günaydın Serra kız. Aa, Serra, ağlıyor musun sen? Kız. Ne oldu, konuşsana. Neler geldi başıma Mehmet'ler. Ay, ay kıyamam sana. Tamam tamam dur, sakin ol. Oy. Tamam gel hadi. Oturalım, sakin sakin konuşalım, tamam mı? Anlat bana gel. Gel.